Şarköy elli dokuz takipte kalın.
Evet, Şarköy elli dokuz sevgili Hasan abi. Teşekkürler abi.
Şarköy elli dokuz Hasan Baba'ya sevgiler.
Şarköy elli dokuz. Abone olmayı unutmayın.
Şarköy elli dokuz bizi takip etmeye devam edin. Şarköy elli dokuz takip etmeyi unutmayın.
Güneş batar, deniz susar, martılar uzaklarda ağlar. Şarköy'de bir rüya başlar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. YouTube'da bir kapı açılır, her video bir dünya, ruhu sarılır. Şarköy'den selamlar, kalp ısınır. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. Hasan Demir kamerayı açar. Rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Şu an üç beş kişi denize giriyor. Büyük bir ihtimalle iskelede dalga şov vardır. Şimdi iskelede bir uğrayacağım. Şarköy'e gidebilirsek tabii. Rüzgar çok etkiliyor. Şurada denize girenler bayağı var. Demek ki rüzgar burayı çok fazla etkilemiyor.
Bisiklet gitmiyor, bisiklet. Merhaba. Deniz önüne bak, çarpacağım bana. Buraya kadar gelmem bile mucize yani. Bu rüzgarda. Burada bugün organizasyon olacak belli. Burada büyük ihtimalle düğündür. Şöyle uzaktan iskeledeki durumu şöyle bir bakayım. Dalga şov var mı? Şuradan itibaren belli olacak. Var. Göz ucuyla gördüm. Var. Dalgalar yine iskeleyi dövüyor.
Şarköy'ün rüzgarı meşhur. Masanın üstüne bardak durmuyor. Bardaklar bile uçup kırılıyor. Şimdi orada. Şöyle uzaktan bir bakalım iskeledeki durum ne alemde. Yeni iskelenin sol tarafı berbat bir durumda.
Güneş batar, deniz susar, martılar uzaklarda ağlar. Şarköy'de bir rüya başlar. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. Hasan Demir kamerayı açar, rüzgar konuşur, dalgalar coşar. Her karede hayat taşar. Şarköy elli dokuz, her anında bir Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi. YouTube'da bir kapı açılır, her video bir dünya, ruhu sarılır. Şarköy'den selamlar, kalp ısınır. Şarköy elli dokuz, her anında bir iz. Şarköy elli dokuz, gönülde saklı bir deniz. Şarköy elli dokuz, düşlere çağırır bizi.
Şarköy denizi alan varsa eğer Şarköy denizi derin olsaydı bu dalgaların boyutu bir o kadar da artardı. Allah'tan Şarköy denizi sığ. Neyse. Bunun sonu yok. Ben bisiklete bir şekilde biniyorum. Bir daha ıslanayım şuradan geçerken. Artık şansımıza. Islanmadan geçebilsek ne hala, geçemezsek yapacak bir şey yok. Zaten bir kere ıslandık. Bir kere daha ıslanmış oluruz. Oh, son anda yıktık. Rüzgar bol bol esiyor.
Güneşleniyor, gölgeleniyor, manyağı var kumların içinde. Zaten kumlar bir vuruyor ki insan zaten kurşun gibi. Bak bakacağım, git oradan kenara bir yere. Ben seni orada görüşürüz. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Bizim karşıya geçmemiz zor. Bir şansımızı deneyelim bakalım, sağ ol. Ben şurada video ara vereceğim ama ondan sonra çekebilir miyim tekrar bilmiyorum. Şuradan bir yerden bir şey alacağım. Ellerim falan dolu olacak muhtemelen. Neyse biz şansımızı bir deneyelim bakalım. Bir araya verelim, ondan sonra duruma göre bakacağız. Zor zahmet kalabalıklardan kaçtım. Hatta Atatürk Caddesi'ne video falan çekmedim yani. Ara verdim. Rüzgar çok yoğun olduğu zaman video çekmek de keyif vermiyor yani. Rahatsız ediyor. Ne bisiklet kullanabiliyorsun ne video çekebiliyorsun. Sıkıntılı bir durum. Her şeye rağmen yine biz burada Şarköy'de sizler için video çekmeye çalışıyoruz. Özleyenler için, gurbette olan kardeşlerimiz için. Bu videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.